Uykusuz geceler, yorgun anneler, şişmiş ve süt gelmeyen memeler, ağrıyan dikiş yerleri, herkesin etrafında sana sürekli bir şeyleri yap demesi ya da bir şeyleri yapmıyor musun demesi. Hazır mısın? Lohusalığı konuşacağız. Kanalıma ilk kez geliyorsan ben Aslı. otuz dört yaşındayım. iki yaşında bir kızım var. İsmi Aden. Aden doğduktan sonra lohusalığı o kadar zor atlattım ki, ki hala atlatabilmiş değilim. Lohusa depresyonlu olduğumu bile dördüncü ayda fark etmiştim. Yani bir şeyler oluyor galiba ya. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler ters gidiyor. Yanlış dediğim nokta dördüncü aydı. Bu kanalı açmamdaki sebep birileri varsa eğer bu konuda, e, destek arayan ya da bir şeyler yaşadığını bilen ama anlamlandıramayan, onlara birazcık böyle rehberlik yapmak. Peki nasıl başladı? Hemen doğum hikayeme gidelim. Aden planlı bir bebekti. Planlı bir gebelik geçirdim. E, hatta öncesinde, e, uzun süre kendime baktım, dikkat ettim, beslenme düzeni, işte belirli folik asit başlamalar vesaire. E, ona uygun bir doktor araştırdım. Vajinal doğum istiyordum. Buna uygun bir doktor araştırdım. Ve o doktoru buldum. Planladığım gibi de gitti her şey. Çok güzel bir hamilelik geçirdim. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. E, hamilelik boyunca eğitimler aldım. Doğum eğitimleri aldım. E, eşimle birlikte işte bu eğitimlere katıldık. Egzersizler yaptım, beslenmeye dikkat ettim vesaire vesaire ve her şeye çok hazır olduğumu hissediyordum. Ama değilmişim. <laughs> Ne zaman fark ettim? Aden doğdu, iki gün sonra fark ettim. E, suda doğum gerçekleşti. Zaten suya doğdu. E, vajinal bir doğum oldu. On buçuk saat sürdü. Yani hangi doğum tipi daha kolay bilmiyorum. Diğer tipi denemedim. Sezaryenle doğum yapmadım. E, ama normal vajinal doğumun da kolay olduğunu iddia edemeyeceğim. On buçuk saat bence uzun bir süre çünkü. Peki sonra ne oldu? Doğumdan hemen sonra tabii her şeye dikkat ettik. Ten teması ilk bir saat çok önemli. İlk emzirme, emzirmede de bir sıkıntı olmadı. Ondan sonra odaya çıktık. Biz tabii eşimle çok böyle eğitim aldık ya. Hani böyle doğum işte ona göre geçti, nefes egzersizleri vesaire.
Odaya geldik ve dedik ki tamam, hani biz bu geceyi üçümüz birlikte yalnız atlatabiliriz. Hastanede, özel bir hastanedeydi bu arada. O yüzden hani bir sıkıntım yoktu. Hemşireler çok ilgiliydi, doktorum çok ilgiliydi, Aden'in doktoru çok ilgiliydi. Ve o geceyi geçirdik. Ertesi gün de çok güzeldi. Gece e, bir süre tabii ilk o kalkmalar falan hani şey oldu, bir adrenalin basıyorsun ya vücutta. Bir şey var, o çok yükseliyor, oksitosin çok yükseliyor ve o olayın zaten şokundasın ve kalkabiliyorsun. Bir sıkıntı yok. Daha sonra eve geçtik. Aden'i emzirmeye çalışıyorum. Ee, küçük yani e, yeni doğan bebek hani henüz daha emmeyi bilmiyor, öğrenecek. Emzirmenin öğrenilen bir şey olduğunu ben süreçte öğrendim. Yani böyle bir şeymiş. Yani emzirmek böyle çok içgüdüsel bir şey değilmiş. Evet tabii ki hemen böyle bir pozisyon almaya çalışıyorsun falan ama çocuğu nasıl tutacağını, onu nasıl emzireceğini, onun seni nasıl emeceğini, bunların hepsi yavaş yavaş yolda öğrenilen şeylermiş. Bugünkü aklım olsa bu kadar zorlamazdım. Neyse, e, emiyor. Tabii ki e, doğru pozisyonda olmadığı için ve e, henüz daha süt olmadığı için daha da önemlisi e, zorlanıyor. Ben de zorlanıyorum. Alışkın değilim. Henüz daha fiziksel olarak buna alışkın değilim. Daha da önemlisi bir anda karnında bir boşluk oluşunca tabii doğumla birlikte henüz daha fiziksel olarak nasıl oturulup kalkacağını bilmiyorum. Çünkü son üç ayım full ya yan yatarak geçti, bacak aramda bir yastıkla ya da oturduğum yerde şu şekilde yatarak geçti. Yani şu şekilde bir emzirme pozisyonunda durmaya beden henüz alışkın değil. Daha sonrasında zaman geçiyor, iki gün oldu. O sırada ben Aden'e bir taraftan da e, mama veriyorum, mama desteği yapıyorum. Ama çok da şey değilim mamaya, böyle bir öcü gözüyle de bakıyorum ya yani. Tam hani emzireyim daha iyi işte. Hani zaten on dakika emince doymuştur ya diyorum. Hani bilmiyorum da. Tabii ki hani durmuyor, bir şekilde ağlıyor, ifade ediyor açlığını ama çocuk nereden bilsin karnını doyup doymadığını, sen de bilmiyorsun ki. Ve geldi ikinci geceye. İlk yalnız gecemiz. Tamamen yalnız gecemiz. Sabah dört. Çılgınlar gibi ağlıyor. <laughs> Eşimle ne yapacağımızı bilmiyoruz. Her şeyi denedik. Ama her şeyi denedik. Mama verdik, emzirdik, altı temiz, gazı, yani gaz zaten hani o günlerde çok olan bir şey değil. Daha böyle bir iki haftadan sonra ortaya çıkıyor. Her şeyi denedik. O kadar çaresiziz ki sadece ağlıyor. Ve bir bebeğin ağlaması kadar dünyada bence rahatsız edici hiçbir şey yok. Çünkü elinizden hiçbir şey gelmiyor. İletişim kuramıyorsunuz. İlk kez lohusalığın böyle bende yarattığı e, o duygusal yoğunluğu yaşıyorum. Oturdum ağladım Aden'le birlikte. Oturdum ağladım. Çünkü başka yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey. Yarım saat boyunca katıla katıla ağladı. Muhtemelen sonucunda yorgunluktan uyudu.
Bugün geriye dönüp baktığımda normal miydi? Muhtemelen biraz açtı. Belki az verdik mamayı. Belki emdi ama süt gelmedi. Ki sütüm de gelmemişti. Vajinal doğumda normalde süt erken gelir derler. Ben de gelmedi. Bir haftalıktı neredeyse sütüm indiğinde. Ve ilk şok böylece atlatmış olduk. Tabii biz sürekli hani gece boyunca da ayaktayız ve bünye buna hiç alışkın değil. Hamileliğin sonlarında gece kalkıyorsun ama böyle bir stres unsuru yok. Yani kalkıyorsun, tuvalete gidiyorsun, geri yatıyorsun, sadece dönüyorsun ya da uyuyamıyorsun. Ve bu seni sinir ediyor ve şey diyorsun. Aslında sinir olunacak bir şey değilmiş. <laughs> Değilmiş. Ondan sonra e, ertesi gün oldu. Böyle bir omuzlarımda bir yük var. Ama inanılmaz yani hiç huzurlu hissetmiyorum kendimi. Yani doğum yapmışım. Zaten yaz hamilesiydim. Çok zor geçti. Ekim doğumlu Aden. İnanılmaz böyle o son aylarda artık bitsin bitsin. kırk bir artı ikide doğdu bu arada. Bitsin bitsin diye o kadar dua ettim. Evet bitti. E tamam artık hani fiziğim biraz da bana kaldı. Artık bedenim biraz da bana kaldı. Rahat tuvalete gidebiliyorum mu? Gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. Dört tane dikişim var. Gidemiyorum. Oturamıyorum. Çok ağrıyor. Çok canım yanıyor. Ve e, o gün böyle ilk defa hayatımda en iştahsız olduğum gündü. Normalde yemek yemeyi çok seven bir insanım. Ki hani şey de diyorlar işte doğumdan sonra da çok yersin işte canın ister yersin falan. Yok yani hani lokma gir- girmiyor boğazıma, istemiyorum. Gitmiyor yani. Hayatımın en iştahsız dönemiydi. Ama bir taraftan da işte sütün gelmesi lazım. Sabahtan akşama kadar birileri geliyor gidiyor. Aden'le ilgileniyorlar. Benim duş almam lazım. Evin içerisi kalabalık ki hani hep yakınlarımız, annem, babam, işte eşimin ailesi, herkes var. Fakat ben duşa girmek istemiyorum bebeğimi bırakıp. Yalnız bırakıp girmek istemiyorum. Duşa girdiğim zaman vicdan azabı çekiyorum. Eğer sen bunu yaşıyorsan şu anda, bu arada bu da lohusalığa dahil. Dahil. Çünkü öyle bir içgüdü var ki, yani bu koruma içgüdüsü de değil aslında bir noktada, bir acizlik içgüdüsü var. Hani o duyguyu, hani ya bir şey olursa korkusu o kadar büyük ki bu duyguyu kaldıramıyor beden. Sinir sistemi bunu taşıyamıyor. İşte bu yüzden iştahsızlık da vardı zaten. Ya da bunun tam tersi de olabilir. Çok iştahlı da olabilirsin. Normalde belki o kadar yemiyorsundur. Ama kendini orada yemekle düzenliyor da olabilirsin. Neyse zor bela girdim ben duşa. Tabii duş ayrı bir olay. Duşa girdiğinde işte yapılacaklar listesi var. Şu şu kremler sürülecek, şunlar şunlarla yıkanılacak. İşte birinin seni tutması lazım çünkü hala tam olarak o gücünü taşıyamıyorsan, hele ki sezaryenli birisi ise onun için daha da başka bir zorluk.
Ee, ben ilk defa o günlerde eş desteğinin ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar önemli olduğunu fark ettim. Yani buradan yardım eden bütün eşlere gerçekten Allah razı olsun. Yani birin, ya tabii ki hani iyi günde kötü günde diyorsun ama o başka bir psikoloji ya. Onun yanında olması çok başka bir şey. Ben o günlerde şeyi hissetmiştim. Evet, annem babam yanımda. Mükemmel bir şey. Özellikle ya anneler var ya <laughs> yani cennet ayaklarının altında. Hepsinden Allah razı olsun. Ama eş desteği o böyle manevi olarak şey gibi görüyorsun. Suç ortağı gibi görüyorsun. Hani bunu birlikte yaptık. Yani biz <laughs> bu suçu birlikte işledik. Bu boku birlikte yedik biz. Dolayısıyla ikimiz de bundan sorumluyuz. O yüzden benim duygu halimden sen de sorumlusun aslında hissettiriyoruz. Ve devamında artık üç gün, dört gün. Bu arada Aden'in ilk e, iki günde tamamen anne karnındaki o kaka, ne deniyor ona? Doğumdan hemen sonra Aden iki kere kaka yaptı ve ondan sonra bir daha yapmadı. Ya o kadar çok şey varmış ki insan gerçekten çok enteresan bir varlık. Normal şartlarda bir başkasında gördüğün zaman ya yok ya hani o kadar da değildir canım falan dediğin şeyler kendinde olunca oluyormuş, olabiliyormuş diyorsun ya. Bir gün işte gözünün içinde bir hafif çapak görüyorsun, hemen işte doktora yazıyorsun. Şimdi artık gerçi ChatGPT'ye yazıyorlar, değil mi? Neyse, doktora yazıyorsun. Hocam şöyle şöyle bir şey var. Eyvah ne oldu? Bir şey mi oldu? Yanlış bir şey mi yaptık? Her gün eczanedeydik. Her gün eczanedeydik. Üç günden sonra de sarılık çıktı. Sarılık. Bu çocuk yeterince beslenememiş dendi ve sarılık çıktı. Bugün düşünüyorum çevremde sarılık olmayan neredeyse bebek yok. Hani bunun tabii ki bir e, derecesi var. Herkes de farklı, sınır da farklı bu arada. Ama bizde e, neredeyse hastaneye yatacak boyutta bir sarılık çıkmıştı. Benim bu işte mama vermeyeceğim, vermek istemiyorum, süt sadece anne memesi alsın takıntım yüzünden. Bugün hala bunun vicdan azabını çekerim. Çok çok feci bir şeydi. Siz öyle bir şey yapmayın olur mu? <laughs> Yani sarılık şüphesi varsa ilk bir hafta verin gitsin mamayı ya. Verin gitsin sarılık olmasındansa, çocuk hastaneye yatmasındansa. Neyse, doktor dedi ki ben dedi bu geceyi de atlatmasını, evde geçirmesini istiyorum. Yarın tekrar gelin kan testi yapalım bakalım. Ama gece mutlaka yarım saatte bir besleyin. Çünkü midesi çok küçük zaten. Bir çay kaşığı mamayı zar, zar zor içiyor. Ee, mutlaka yarım saatte bir besleyin. Ee, ve yarın tekrar bakalım dedi. Biz tabii eve gittik. Ben nasıl yolda ağlıyorum. Hüngür hüngür ağlıyorum. Ben çocuğuma bakamadım. Ben nasıl bir anneyim? Dört günlük bir anneyim. <laughs> Sadece dört günlük. Ya baksın üç, üçüncü gün, üçüncü gündü pardon, üç günlük bir anneyim.
Ben nasıl bir anneyim, ben nasıl bunu yapamam? Hayatta hiç mükemmelliyetçi olduğunuzu kendinize itiraf ettiniz mi? Ben bunu çok ederdim kendi kendime. Ama burada başka bir olay dönüyor. Yani mükemmelliyetçiliğin çok başka bir boyutunu yaşıyorsunuz burada. Niye biliyor musunuz? Sürekli hamileliğim boyunca okuyup araştırdım. Sürekli uzman takip ediyorum, okuyorum. Biri diyor ki şöyle, biri diyor ki böyle. Yani şunu şöyle yapmalısınız, bunu böyle yapmalısınız. O kadar dolu ki kafam, kafamın içi o kadar dolu ki. Bildiğim her şeyi bir anda aktarabilmek istiyorum ama tecrübe yetersiz kalıyor. Deneyim yetersiz. Bilgi var ama deneyim yok. İşte ortaya böyle bir tablo çıkıyor. Yani iki günü kendime resmen zehir ettim. Sadece iki günümü. Tabii ki değil. Ee, daha sonrasında eve gittik. İşte ben hüngür hüngür ağlıyorum, ben nasıl yapıyorum falan diye. Annem de tabii beni teselli etmeye çalışıyor. Yani kızım diyor bak bütün çocuklar oluyor. Geçer, merak etme, emzirirsin, şöyle olur, böyle olur falan. Neyse biz başladık nöbet tutmaya. Yarım saatte bir besliyoruz. Çocuk artık yani kusuyor. Fazlasını kusuyor. Önce emziriyorum. Arkasında mama veriyoruz sürekli ve biz bir gece de çocuğa yüz gram aldırmışız. Ertesi gün gittik. Doktor dedi ki yani hani gerek yok. <laughs> Kan testine gerek yok. Çocuğun renginden belli zaten. Ve gerçekten de böyle kurtardık. Ve o zaman hani şey dedim, mama önemli. Fakat mamanın da bizde şöyle bir dezavantajı oldu. dört gün, beş gün, altı gün artık Aden kaka yapmıyor. Yok. Bunun bir problem, ne kadar sürede problem olacağını bilmemek üzücü. Google'a yazıyorsun. Google diyor ki yani on güne kadar normal diyor. Da e çocuk ama karnı taş gibi, huzursuz, sıkışık hissediyor. Sen iyi hissetmiyorsun. Ondan sonra dedim doktora böyle böyle, tabii hemen yine benim ChatGPT'm canım doktorum. Yazdım dedim böyle böyle hocam ne yapacağız? Ah, fitil. Fitil vereceğiz dedi. Daha küçücük. Küçücük daha bir haftalık çocuğa nasıl fitil vereceğiz hocam? Yarısını işte onun mantığı şöyle Aslı'cığım, işte şöyle eskiden sabun yaparlarmış ya büyüklerimiz, sabun kaçırırlarmış ya. Bak öyle bir şey bu da, hani bir şey olmayacak merak etme. İşte anneme yaptırdım tabii ki, ben hala yapamam bu arada. Allah da gerektirmesin. Neyse, ay biz o fitili verdik çocuğa. <laughs> Tam iki bez değiştirdikten sonra çocuk üç saat uyudu. Meğer bu yüzden uyumuyormuş. Ya bilmiyorsun işte bak, iletişim kuramamak o kadar zor bir şey ki doğumda. Tecrübesizsin ve yanında tecrübeli insanlar olsa dahi yetmiyor. Yetmiyor bazen.
Ve yapabileceğin hiçbir şey yok. Atlatacaksın, o süreci geçireceksin ama bitmiyor yani. Hani işte kakası bitiyor, ötekisi başlıyor, aç bırakmış oluyorsun. İşte ne bileyim karnımı ağrıyor, başımı ağrıyor. Başka bir derdi mi var? Bilmiyorsun. Çoğunlukla yeni doğan bebeklerin en büyük derdi dışarıda olmak. Yani e, anne rahmini istiyorlar. Düzeni bozulmuş. Bebek için rutin demek, bebek için alışılmış bir şey demek, her şey demek. Hayatın dünyası o çünkü. Bunu bildiğim için ben sürekli kucağımda zaten. Sürekli kucağımda. Neyse kaka mevzusunu da böyle atlattık. Sonra biraz daha vakit geçiyor. Hani yine böyle iki üç gün oldu falan kaka yapmıyor gibi. Zaten niye bu kadar boktan muhabbet ediyoruz o da ayrı bir mesele. Şunu anlatacağım. Zaten yaptığında da çok e, sümüksü bir kıvamda olduğu için direkt doktora gittik. Dedim hocam niye böyle? Ya o da şey söyledi hani bazı dedi süt alerjisi olan bebeklerde bu oluyor. Sen bir kes bakalım sütü. Ee, ben sütlü kahveyi çok seven bir insandım. Yoğurt, deli gibi yoğurt peynir tüketen bir insandım. Çat, mamayı kestik. Ben kestim süt ürünlerinin tamamını. Ve böylece düzeldi çocuğun kakası. Meğer süt alerjisi varmış Aden'in. Ha, çok böyle şiddetli bir alerji değil. Hani nefessiz kalacak, işte böyle vücudu dökecek kadar değil. Ama çocuğun bağırsak sistemi bunu işleyemiyor. Mecburen bıraktık. Yani sizin de varsa eğer çocuğunuzda böyle bir durum, o yüzden anlatıyorum. Ee, bir deneyin. Süt ürünlerini şöyle birkaç gün bir kesin bir bakın bakalım. Tavsiye gibi düşünmeyin ama olabilir. Doktorunuza bir danışın. Daha sonrasında <laughs> artık geldik iki hafta sonrasına. Ya bu iki hafta artık böyle o kadar üzücü geçiyor ki her günüm. Yani hiçbir şey yok ortada. Çocuk gayet uyuyor. Ya ben ona bakıp bakıp ağlıyorum böyle. Niye ağlıyorum? Ben yetersiz bir anneyim. Ben iyi bir anne değilim. Sanki böyle çok daha fazlasını yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ve bir taraftan da şey var. Şimdi bugün geriye dönüp baktığımda e, konfor alanından çıktığım için her annelik konfor alanından çıkış. Benim ilk çocuğum Aden. Onun öncesinde yapabildiğim şeyleri Aden'le birlikte ilk doğurduğumda yapamıyordum. Bir kere ev benim mabedim de eve giren çıkan belli değil. E, belirli bir alışkanlıklarım vardı. Uyumayı mesela çok severdim. Uyuyamıyorum. Ya da ne bileyim işte e, oturup bir şeyler izlemeyi, böyle yayıla yayıla kahvaltı yapmayı çok severdim. Yapamıyorum. Yani çok çakışıyor çünkü. Ee, daha sonrasında dedim ki ya tamam hani kırkın çıkınca rahatlarsın diyorlar. İşte uyku düzeni de biraz oturur. Bekledim ben kırkım çıksın <laughs> diye. Bekleyeniniz var değil mi? Size bir haberim var.
Neyse, kırkınız çıkınca görürsünüz zaten. Her bebek de aynı değil bu arada. Gerçekten aynı değil. Yani benim e, gerçekten böyle yatağa bıraktığında kendi kendine uyuyan bebeği olan tanıdıklarım vardı. Dedim yani çok ah ettim inşallah başıma gelmez diye. <laughs> Gelmedi. Evrenin bu kez tutacağı tuttu. Neyse. Sinirlerim çok. Neyse bekliyorum ki kırkım çıksın. Her gün annem geliyor bu arada. Başta da doğumla birlikte annemle konuştuk, dedik. Yani yani on gün falan hani gelirsin gidersin, kalmana da gerek yok. Aynı şehirdeyiz. Kalmana da gerek yok. Biz zaten bir şekilde düzen oturturuz. Düzen oturtunca hallederiz. on gün oldu, on beş gün oldu, yirmi gün oldu. Böyle artık hani şey noktasındayız. Hani anne bugün geliyor musun? O gelmeyince biz gidiyorduk çünkü. <laughs> Gelmiyor, biz gidiyoruz. Kapısını çalıyoruz her gün sabahın beşinde altısında falan. Çünkü uyumuyor. Yani Aden uyumuyor. Bir de nasıl uyutacağını da bilmiyorsun. Hani çocuk alışkın değil dünyaya henüz daha. Ve o süreçte böyle gerçekten annenin kaygısını bebek çok hissediyor. Aden'i ben mesela silinge alıyordum, buraya yatırıyordum ya, ya ama bedenim inanılmaz sinyal veriyor. Sinir sistemim alt üst olmuş durumda. Ve bebek bunu hissediyor. Uyuyan çocuk uyanıyor. Ve kalp atışından, nefesinden, her şeyden bunu anlıyor. Ee, bir şeylerin ters gitmeye başladığını on beş gün artık yirmi gün oldu. Gördüğüm her e, lohusa kadına, gördüğüm her anneye diyorum ki sen nasıl geçirdin bu günleri? İşte kimisi diyor ki kırkın çıkınca şöyle olur. Kimisi kendi hikayesini anlattı. Ya kendi hikayesini, zorlu lohusalık hikayelerini anlatan annelere bakınca böyle şey dedim ya. Bence insanların bunu duymaya ihtiyacı var. Kadınların bunu duymaya ihtiyacı var. Ben mesela oturup birine kendi hikayesini anlattırmaya bayılıyordum. Çünkü niye biliyor musun? O da zorluk yaşamış ve şey diyorsun, yalnız hissettirmiyor. Lohusalığın en ama en boktan duygusu, bak gerçekten söylüyorum, yalnızlık. Yalnızlık ya, yani dibine kadar yaşıyorsun o yalnızlığı. O duygudaşlığı o kadar çok arıyorsun ki, yani ne yaşamış olursan ol, yalnızlığın da farklı farklı türleri var. Ya da lohusalıkta nasıl kötü bir dönem geçirmiş olursan ol. Birisinin benzer demeyeyim ama yani kendi lohusalık hikayesini dinlediğin zaman böyle bir duygudaşlık kurmuş oluyorsun ve şey diyorsun, hmm, yalnız değilim, o da yaşamış. O kadar çok kadın bunu yaşıyor ki. Bu kanalın açılma sebebi bu. Yani ben birkaç kişi takip ediyordum, influencer takip ediyordum. Onlardan da böyle doğum yapanlar falan vardı. Doğurmadan önce ne yaşadıklarını hiç bilmiyordum. Anlatıyorlardı ama hiç bilmiyordum.
Doğumdan sonra tekrar başa aldım onları. Hatta birinin videosunu çok böyle arada bir yerde anlatmıştı. Bir beş dakikalık videoydu. Böyle sarıp sarıp yirmi kere falan dinlediğimi hatırlıyorum. Hmm, bak o da zorlanmış. Niye biliyor musunuz? Çünkü yaşadığın duyguyu anlamlandıramıyorsun. Anlamlandıramayınca zihnine, beynine, beyin bunu tehlike olarak algılıyor. Yani bir şey yaşıyorsun ama ne yaşadığını bilmiyorsun. Bir adı yok sende, bir karşılığı yok. Çünkü ilk kez yaşadığın bir şey. Yani daha önce korkuyu da yaşamışsındır, güvensizliği de yaşamışsındır, mutluluğu da yaşamışsındır. Bu sanki böyle tüm o yaşadığın duyguların bir yumağı gibi bir şey. Ama çok büyük. Yani o kadar büyük ki bu kadar büyük bir duyguyla baş edebilecek eğer kapasiten yoksa, sistemin buna hazır değilse ki benimki değildi, değilmiş. Çok zorlanıyorsun. Sonrasında işte birilerini anlattırdım. Her gün birilerini davet ediyordum. Arkadaşlarım bu süreçte çok destek oldular. Eşim çok destek oldu. İşte ailem zaten çok destek oldu. Ben e, nispeten şanslı biri olsaydım. Yani hatta doğum öncesinde bir yurt dışına taşınma planımız vardı eşimle. Doğumdan sonra dedik ki iyi ki taşınmamışız. Ben hala öyle düşünüyorum. İyi ki taşınmamışız. Bu altı haftalık süreç, yani kırkıma kadar geçen süreçte yaşadığım bu çok büyük duygular gerçekten e, bir şeylerin tohumunu attı. Ve şu çok kötü bir şey. Bak gerçekten Instagram'ın, yani daha doğrusu sosyal medyanın hem iyi hem kötü tarafları var. Kötü taraflarından bir tanesi de şu. E, o kadar çok dedim ya takip etmişim, o kadar çok uzman dinlemişim ki çocuk doğar doğmaz çocuğa etkinlik yaptırmaya kalktım. <laughs> Doğar doğmaz etkinlik yaptırmam gerekiyormuş gibi hissediyordum. Yani bir haftalık çocuğa ne etkinliği yaptırabilirsin? Çocuk uyuyor zaten sürekli. Yani uyuması gerekiyor daha doğrusu. Ya ağlıyor, göremiyor bile. Yani gözü açılmamış henüz daha. Ne yaptırabilirsin ki? Bu işte yetersiz hissettirdi. İnanılmaz derecede yetersiz hissettirdi kendimi ve suçlu hissettim. Bak, suçluluk hissi çok ağır bir his. Gerçekten çok ağır bir his. Yani kakasını yapamıyor, kendinden biliyorsun. Ne bileyim hani sarılık oluyor, kendinden biliyorsun. Başka bir şey çıkıyor işte çocuk gık dese kendinden biliyorsun. Sütün gelmiyor, kendinden biliyorsun. Ne yapacaksın? E annelikte böyle çocuk da çıkıp sana şey diyemiyor yani. Aa anne ya senden değil ben zaten hani benim doğamda olan bir şey bu diyemiyor. Sen daha çok üstüne bindiriyorsun, daha çok üstüne bindiriyorsun. İşte biri geliyor diyor ki, diyor ki aa sütün yok mu benim halbuki bir haftalıkken şöyle böyle sütüm vardı. Ay çocuk içmelere doyamaz. Sen ne anlatıyorsun bana ya? Sen bana ne anlatıyorsun? Ben o sırada zaten yok, perde var şu arada. Bu arada lohusalığa geriye dönüp baktığım zaman o günleri bir böyle sis perdesi arkasından hatırlıyorum. Gerçekten öyle. Yani beyin sisi böyle o kaygı belirli fonksiyonları belli ki kapatmış. Beyin işleyemiyor artık. Ee, ve böyle gelenler bir şeyler söylüyor ya işte çocuğun ne bileyim burasında böyle şey çıkmış, yağ bezesi çıkmış. Aa eve kirli birisi gelmiş.
Nasıl kirli? İşte kirli. <laughs> Gelmiş. Neyse, enteresan enteresan inanışlar var. Değişikti. Değişikti ya. altı hafta böylece yavaş yavaş geçti. Şeyden sonra daha kolay bu arada. Ee, ilk yirmi gün bayağı bir zorlanıyorsun. yirmi günden sonra alışmıyorsun. Ama şöyle bir şey oluyor. Bazı geceler daha rahat geçiyor. Ve onu da şöyle fark ettik. İlk atak beşinci haftada geliyor. <laughs> beşinci haftada atak gelmeden önce dikkat edin. Belki sizin bebeklerinizde de böyledir. Aden'de net böyleydi. Aden bir atak dönemine girmeden önce mutlaka uykusu düzenli olur. Mutlaka. Çocuğun bizi üç gün falan böyle bir dinlendirir. Der ki ben nasıl olsa size çok güzel şeyler hazırlıyorum. Ama şimdilik bir dinlenin bakalım. Yani o ilk iyi uyuduğu gece şey demiştim. Hala da buna düşerim. Ee, galiba düzeldi artık. Ay uyuyor kız. Uyuyor galiba. Hatta böyle şeydi hani, e, eşimle kalkıp gece nefes alıyor mu? Yaptın değil mi bunu? Nefes alıyor. Alıyor alıyor diye kendimizi uykusuz bıraktık biz. Normalde ağlasa belki daha iyi uyurduk. Ama yok yani. Çocuk bayağı bildiğin böyle üç saat, dört saat hiç uyanmadan uyuyor. Sen de bakıyorsun böyle dürtüyorsun arada acaba bir şey mi oldu? Hani uyanması lazımdı falan. Bir gün, iki gün çok güzel gidiyor. Şey diyorsun böyle ya düzeldi artık çocuğun galiba düzelecek ve şey diyorlar sana da artık bundan sonra zaten düzelmesi lazım yavaş yavaş diyorlar. Sonra üçüncü gün bir geliyor. Asla uyumuyor gece. Hiç uyumuyor ama çünkü atakta. Çünkü e, büyümesi gerekiyor. <laughs> Çünkü büyüyor. Ve şey diyorsun her atakta. Eyvah bundan sonra böyle mi olacak? Ben hala buna düşüyorum ya. İki yıl oldu. Hala da en düzenli uyku uyuduğu dönemde tam artık düzeldi diyorum. Sonra atak dönemi geliyor. Mesela şu an atak döneminde büyük ihtimalle. Ve şey diyorum bitmeyecek galiba. Bitmeyecek. Yani e, o günler işte o uzun uzadıya uyuduğu günler galiba hiç gelmeyecek. Çok uzak o günler falan diyorum böyle. Ve yine düzeliyor. Bir şekilde düzeliyor. E, o yüzden atak dönemlerinde kendinizi çaresizliğe mahkum hissetmeyin. Ama atak dışı dönemlerde de rahatlığa kapılmayın. Benim size tavsiyem bu olur. Sanıyorum ilk diye birazcık uzattım. Ama akut dönem lohusalığım böyleydi. Bundan sonraki süreç kırkından sonraki üç aya kadar olan süreç olacak. Bence burası da önemli. İlk gelişim, hatta atakların daha da arttığı, gaz sancılarının olduğu, aşıların olduğu ki orası benim için tam bir kabustu dönem. Onu da gelecek videoda konuşuruz. Ne kadar uzun tuttum değil mi altı haftayı? Bence yaşarken çok daha uzundu ama <laughs> yapacak bir şey yok. Ben e, o dönemde dediğim gibi dinlemeyi çok seviyordum.
Böyle hikayeleri belki senin de dinlemeye ihtiyacın vardır. Belki de lohusalığın ilk altı haftalık dönemindesindir. Belki çok kaygılısındır. Belki ne yaşadığını bile anlamlandıramıyorsundur. Ama hepsi geçecek. Merak etme. Geçiyor. Bir şekilde geçiyor. Bu dönem seni çok güçlü hissettirecek daha sonrasında. Videomu beğendiysen beğenmeyi unutma. Kanalıma abone değilsen lütfen abone ol. Daha bir sürü video var kapıda bekleyen. Ve daha seninle bu yolu uzun uzun yürümek istiyorum. Senin lohusalığın nasıl geçmişti? Anlat. Yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Gelecek videoda görüşmek üzere.